Selam millet, ben Yasin. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Ee, şunu söylemek istiyorum bu arada. Ee, önceki videoda ben biraz kasıldım. X P, zombi falan öldürdüm. Bilginiz olsun. Burada sonunda ipeksi dokunuş bir kazmamız oldu. Buna da bastım. Verimlilik geldi sadece. Bu arada mağaraya gideceğim. Ee, elimden gelince ipeksi dokunuşta bütün her şeyi almaya çalışacağım. O yüzden dolayı bu arada hızlı şekilde tırgil lobi yapalım. Bu arada yapılacak bir sürü şey var bu arada. Onu fark ettim. Bayağı şey var. Şu madenleri alsak zaten bizim için çok sıkıntı olmaz. En azından aradan bunları çıkartırız. Daha antik kalıntı bulmamız lazım. Daha bulmadık. Bakırdan bunları yapmamız lazım. Bayağı çok şeyimiz var. Kaç bölüm sürer en ufak fikrim yok bu arada. Elimden gelince sizlere hepsini yapmaya çalışıyorum. Ee, şöyle gidelim. Zaten bunun başarımını almıştık. Tamam. Şöyle yapalım. Bu arada bundan bir şey yapılıyor mu? Hayır. Tamam. Şimdi bu arada onu da alayım. Ha. Bu arada her şey çıkıyor şu anda. Alıp gelmesenize lan gari artık. Bu arada şunları da almak istiyorum. Bunların da başarımı gelmesi lazım. Şu redstone'u da almak istiyorum.
Beyefendi beni salar mısınız lütfen? Aha, buldum sonunda. Tamam. Dur. Zaten bunu aldık. Gerek yok. Tamam. Bunu da aldık mı? Bu iş tamam. Bu arada spawner buldum. Örümcek spawner'ı. Ee, at şunu abi. Şunu da at. Çimen var zaten. Bunu alırım. Bu arada sonunda bunu da buldum. Bunu da almak istiyorum. Tamam. Bu arada ametist yeri buldum. Bakayım. Aynen, ipeksi dokunuş varmış. Tamam. Buradan da alacağımızı aldığımızı düşünüyorum. Tamam. Küçük, büyük, orta. Şimdi abi buraya tam karşıya bütün maden orlarını koyacağım bu arada. Bu arada bunlardan yapmışız. Zümrüt kayrak taşı lazım. Bir de lapisin normal hali lazım. Büyük ihtimal vardı elimde. Onları büyük ihtimal çevirdim ben. O yüzden şu an üstünde yok bu arada. Şunları da çevirmek istiyorum normal bloğa. Bu arada şimdi redstone kırarken aklıma geldi. Bundan yapmadım diye biliyorum çünkü ben. Şundan da yapalım. Aynen yapmamışız. Bu arada buna da yeri yapayım şuraya. Buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunu pişirmemiz lazım hızlı bir şekilde. Tamam. Bunun, bundan bir tane daha yapmamız lazım. Bir dakika. Şuradan bir tane daha alalım. Tamam. Şurada camımız vardı. Şuradan bir tane bundan yapalım. Bir tane de açından yapalım. Çok turuncu.
Abi sizden bayağı çıkartmam lazım bu arada. Bu arada gençler ben geldim hazinenin olduğu yere ama lakin sınırın dışında gözüküyor. O yüzden daha fazla gidemiyorum. En fazla bu kadar gelebildim. Belki ilerleyen zamanlarda burayı açarsak belki hazineyi alabiliriz. Daha çok yapacak görevimiz var çünkü. <clears throat> Şimdi bunları şuraya koyacağım. Bunların hepsi soğusun abi. Bunların başarımını almadım çünkü ben.
Bayağı başarım oldu ya. Abi şimdi yeşilden bir tane şey yapalım. Yatak yapalım. Halı yapalım. Flama yapalım. Tamam. Yatağı yapalım. Şimdi dolaşırken şey fark ettim. Bu at zırhından yapmadım. Bunu da yapmak istiyorum. Şimdi mayalanmış örümcek gözünde yapacağım. O da aradan çıksın. Şunları bir soyalım abi. Aynı şekilde şunları da soyalım. Bunu yaptık abi. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Tamam. Şuraya gidelim şuraya. Bu arada etrafta dolaşırken burayı buldum. Şunu da alalım abi. Şunu da alalım bu arada. Aynen bundan almamışız. Şunu da alalım gelmişken. Gelmişken şunu da almak istiyorum bu arada. Abi odunların hepsini aldım bu arada üstüme. Şöyle bir şey yapıyoruz. Tamam abi. Şunu yaptık. Bu arada hepsini yaptık neredeyse. Sadece bir e, huş lazım. Huş muydu? Ladin miydi o? Onu ben bir toplayıp geleyim. Bu arada topladım. Huşmuş aynen.
Abi şundan bir tane yapalım. Şundan da yapalım. Tamam abi. Bu da tamam. Bu arada etrafta kakao toplarken yıkık portal buldum. Lazım olanların hepsini alalım abi. Arada yapmadığımız şeyler çıkabiliyor. Bu arada biraz önce süt görevini aldım. Bilginiz olsun. Onu da yaptım biraz önce. Kurabiye yapmak için. Ee, bize yumurta lazım abi. Biz kek yapacaktık. Bu arada yumurtaları aldım. Bunu da yapalım abi. Bunu da şunun üstüne koyalım. Şunlardan biraz yapmak istiyorum bu arada. Pardon. Şundan. Şundan. Kısmını atmam lazım. Bu arada hepsinden yaptık neredeyse. Bundan bir tane buraya, buraya, buraya. Şimdi abi şunları da döndürelim hemen. Çevirelim.
Şimdi gençler ben dolaşırken buranın açıldığını gördüm. Bir kısmının. Şu odundan eksikti bize çünkü. Bunun saplingini düşürmemiz lazım bu arada. Şöyle bir şey yapalım. Kürek yapmamız lazım çünkü. Tamam, bu gel. Şimdi abi bizde balkabağı vardı. Belki şey olur diye denemek istiyorum bunu. Bu arkadaşı buraya yapmak istiyorum. Başarım gelmedi. Tamam. Alınıyormuş. Abi şimdi zincir yapacağım. O yüzden dolayı şunu çevirmek istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam böyle olması lazım. Yok, farklıymış. Tamam. Bunu da yaptık. Bu arada gençler burada dolaşırken tavşan buldum. Şurada da tavşan var bir tane. Onun ikisini çiftleştireceğim. Tavşan ayağı çıkartmamız lazım.
Sen de gel abi. Sen de gel. Abi mecbur öldüreceğim sizi. Ayak lazım. Ha tamam, ayak da çıktı. Tamam, onu da çıkarttık. Ben bir hızlıca eve gideyim geleyim. Bu arada eti de pişireyim. Altında vagon olduğu için vagonun içine gitti bu arada. Ha, tamam, bunu da başarımını aldık. Tamam. Şuraya atabiliriz. Geri kalanları da buraya atalım. Şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. Şu fırının birini alalım. At abi şunu. Şuradan sandık da alalım. Biraz barut alalım. Şuradan bir tane T N T. Şundan yapalım. Şundan yapalım. Bir daha şundan yapalım. Şimdi abi biz bundan yaptık mı hatırlamıyorum. Bundan yapacağım. Bundan yapacağım. Şundan yapacağım. Şöyle miydi abi bu? Yok abi, bu tersiydi. Şöyle yapmam lazım. Tamam. Başka var mı bundan? Bunun başka bir şey yok. Tamam. Abi şimdi ne yapacağız? Şuradan blaze çubuğunu alalım. Şunu çevirelim. Hepsini. Sıkıntı yok. Bir tane ender chest yapmak istiyorum. Tamam abi. Ha doğru, bunun başarımını almıştık biz köylünden. Şuraya koymuşum. Tamam. Bir tane şundan. Bu arada bir tane torcum eksikmiş. O yüzden yapamıyormuşum. Onu da yaptık. Şundan yapalım. Bundan yaptık zaten bir tane. Bunun bir tane daha değişik modeli vardı. O da şeyle mi yapılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Torçla mı yapılıyor?
Evet gençler, ee, bu arada hiçbir şekilde bilgisayarım kayıt almamış. Buradaki olanlardan ee, replay moda falan almıştım. Maalesef hiçbir şekilde ne yeni bilgisayarım almış ne replay almış. Depolamam dolduğu için ve blokları. O yüzden dolayı komple e, gereken malzemelerin hepsini aldım üstüme. Şöyle bir şey yapacağım. Bunların hiçbirini bu arada almadım. Vaktim olmadı çünkü. Ben de sizlerle beraber girdim buraya çünkü. Bir de gençler işten geldim. Yorgun argın. O yüzden dolayı yetiştirmek istiyorum bu videoya. Kankam vurma bana bak, ağzına tükürürüm senin ha. Bu arada gereken malzemelerin hepsini aldım. Bulamadıklarımı buraya koydum. Buraya da aynı şekilde. Yani bunları hiçbir şekilde bulamadığım için aldım. Onları da sizlere gösteririm. Yani ekstra bir şey almadım. Bilginiz olsun. Bu arada gençler ekipmanların hepsini hazırladım ben. Güzel bir şekilde. End'e gideceğiz. Ee, gereken malzemeleri üstüme aldım hepsini. Hızlıca inelim. Burada bir yerde gözüküyor. Abi şöyle inelim. Şuradan inelim abi. Tamam. Hızlıca takalım. Tamam abi, hızlıca şey yapalım. Şuradan yayımızı alalım. Kesmeye başlayalım.
Manyak mıdır nedir ya? Şunları alalım abi, X P'leri. Şuna geçelim hızlı bir şekilde. Gençler, e, bu serinin sonuna geldik artık. Final yapmak istiyorum artık. Çoğu şeyi yapamadım. O yüzden dolayı onları sizlere tek tek göstermeyeceğim. Bu bölümde izlediğiniz bütün her şeyi yapmaya çalıştım kendimce. Ve sonda elitramızı da aldık sonunda. Şöyle göstereyim abi. Son şeklimiz böyle. Çok fazla bir şey yapamadım. Elimden gelince yapmaya çalıştım. En sonki yorum atan arkadaş da, abone olan arkadaş da burada. Onu da yazayım dedim. Bu arada evi şöyle en son bir sizlere göstermek istiyorum. Orada hemen hemen her şeyini yaptım. O yüzden dolayı bu bölümün burada sonuna gelelim. Başka videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.